bana verilenle onu birleştirip hani bir formül çözülmesi gibi olmuş olacak. Anlatabiliyor muyum? Böyle şeyler anlattığım daha mı? Hanıma anlattığım gün, açıldığım gün sabahında Mahir beni aradı. Aradım geri dedim, hayırdır adır? Ya dedi, nasılsın, iyi misin? Çok enteresan bir rüya gördüm dedi. hani sana söylemek istedim, paylaşmak istedim dedi. Ne dedim? ya dedi sen böyle yüksekte çok yüksekte bir, bir yerdesin mağaracı gibi bir şeydesin ee, ama bir sen oluyorsun bir peygamber efendimiz oluyor <laughs> yani, <gülüyor> Hz. Muhammed'in yüzü oluyorum bir ben oluyorum bir o oluyorum bir o oluyorum ama ben olduğum zaman asker kıyafeti giymişim havacı asker kıyafeti boy. Ben de abicim hayırdır dedim. Ya dedi ben hiç rüya görmem dedi. Rüya görsem de hatırlamam dedi. Ya Peygamberimiz'i gördüm ve seninle yüzündeydi. Yani sakalım o kadar her şeyde sendin dedi yani. <laughs> Gerekirse İsmail gibi teslim vururum ya. Al bıçağı dedim ben buna inanıyorum yani. İnandığım şey bu. Ya bana söyle. De ki ya sen yani de, Deccal ulan de kes bu ağzı Ya da de ki yani bana bunun yolunu göster. Ben bunu yapacağım yani. Vallahi bu yola ya. çıktım çünkü. Hayır bu yola itildim. Gerçekten öyle itildim. Yani ben maalesef seçildim. Maalesef de diyorum yani. Psikolojik bir şey var sen olacak. Yani öyle zannediyorsun ama öyle değil sen olacak. Evet. Bakıyorum. Vallahi doğru söylüyorsun ya görün yani görün bir de bir psikologa görün yani peki bunları ben yap, yaparsam ne oluyor yani düşün ki yapıyorum ben hani icatlar yapıyorum ya bu icatlar dünya için önemli ya icatlar ya. yani hani şimdi